Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, Bakırcılar Çarşısı Sokak Sağlıklaştırma ve Cephe Yenileme Projesi ile on beş Temmuz Demokrasi Meydanı ve Yeraltı Otoparkı inşa çalışmalarına ilişkin incelemelerde bulundu. Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, şehir genelinde devam eden çalışmaları yerinde inceledi.
İyi misiniz? Sağ olasın. İşlerimize bakalım.
Proje sahasındaki çalışmaları kontrol eden Başkan Şerifoğulları'na belediye başkan yardımcıları ve birim müdürleri de eşlik ederek yapılan çalışmaları anlattılar. İlk olarak Bakırcılar Çarşısı'nda başlatılan sokak sağlıklaştırma ve cephe yenileme çalışmalarının devamı olan Belediye Sokak, Çarşı Mahallesi Sakarya Caddesi, Saray Camii Meydanı ve Belediye İş Merkezi Üstü Sokak Sağlıklaştırma Projesi'ni inceleyen Başkan Şerifoğulları, esnaf ve vatandaşlara gelinen aşamaya ilişkin bilgi verdi. Bir yandan yürütülen çalışmaları kontrol eden Başkan Şerifoğulları bir yandan da çarşı esnafının kendisine yönelttiği soruları cevapladı.
Hadi sağ olasın. Teşekkür ederim.
Daha sonra yedi bin metrekare kapalı alana sahip iki yüz yirmi dört araçlık iki katlı yeraltı otoparkı inşa çalışmalarını inceleyen Başkan Şerifoğulları, projenin eksi katlarının tamamlandığını, zemin katınsa beton döşeme çalışmalarının gerçekleştirildiğini kaydetti. Şehrin kent meydanı ve yeraltı otopark projesiyle birlikte ikinci büyük meydan çalışması olan on beş Temmuz Demokrasi Meydanı ve yeraltı otoparkının Elazığ'ın araç park yeri sıkıntısını çözmenin yanında vatandaşlara da yeni bir yaşam alanı, kolay ve merkezi bir buluşma noktası oluşturacağını kaydeden Başkan Şerifoğulları, şehrin yarınlarını düşünerek inşa ettiğimiz büyük ve ferah meydanlar, Elazığ'a yeni bir kimlik kazandırmanın yanında başka illerden gelen vatandaşlarımıza da örnek teşkil edecek, herkesin büyük beğenisini toplayacak dedi.